Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat Mobile'e devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'tan lanet olası o peklerden bir tane peklerden açacağım. Hem de yirmi tane açacağım. Neden? Çünkü iki yüz yani ucuzdur. İnşallah güzel şeyler çıkar. Güzel şeyler çıkmazsa ben küfür ederim. Bakın baştan söylüyorum. Zaten küfürbazız da yapacak bir şey yok. Ee, şimdi şimdi diyebilirsiniz ulan arkadaş sen neredesin? iki üç haftada sen neredesin? Niye video atmıyorsun? <clears throat> Nedeni şu arkadaşlar, ee, internet bok gibi. Ben İstanbul'a geldim.
Öyle mi?
Ee, İstanbul'a babamın yanına geldim. Ee, babam annem babam ayrı zaten anlamışsınızdır.
Yok amına.
Ee, şeye geldim babamın yanına, İstanbul'a geldim, Ankara'dan İstanbul'a. Burada internet bok gibi. Neredeyse hiç yok yani. Ee, o yüzden baya kötü. Telefon çekmezse bir şey olur, bir şey olursa kusura bakmayın. Gerçi ben oraları keserim, siz görmezsiniz de orayı. Evet. Her neyse tam gaz hızımızdan devam edeceğiz ama hala İstanbul'dayım. Sıkıntı o. Ee, bu videoyu atacağım. Ondan sonra bir beş altı gün daha yokum.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yani çünkü gerçekten internet çok kötü. O yüzden mecburi bir şekilde yapıyorum. Yani benim elimde olsa ben her gün zaten Ankara'ya bir gideyim her gün devamlı bir şekilde atacağım. Yani diyeceğim de şimdi sen bak şimdi kasmıyor ya. Yani şerefsizliğine kasmıyor. Zaten başlıktan da gördüğünüz üzere pek açacağız. Tam baştan da söylediğime göre. Şuraya şunu açacağım Terminator. <gasps> Abo ulan ben şimdi fark ediyorum. Ulan bu Gold Challenge karaktermiş. Ben de Gold karakter zannettim. Allah kahretsin ya. Ulan editte fark ettim ha. Lanet olsun ya.
Senin kafanı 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 sikeyim.
Köpek. Hadi oğlum uğurlu gelsin lütfen. Haydi bismillah bir beşlik patlatalım. Binlik verdim gitti anasını satayım. Verdim gitti kanka. Hadi bakalım. Bismillah demeden açtık, Allah kahretsin. Neyse hemen bir beşli patlatacağım. Of. Aha gitti vallahi bin ruh. Vay be, bir ayda biriktim, pardon beş ayda beş ayda altı ayda biriktirdin yani ben beş ay olmadı ne saçmalıyorum lan.
Ne diyor bu?
iki üç ayda biriktirdiğim ruhum iki üç dakikada bitiyor. Evet, ilkinden başlıyoruz. Açı susam açı ne çıkıyor? Evet, bok parçası çıktı. Yani neyse, bu arada iki tane rare ekipman attı. Hadi bakalım, hadi oğlum, hadi oğlum ver lan. Ver bir diamond ver, diamond ver bir diamond. Abi bak şimdi sen ya vallahi küfür edeceğim ya. İki tane açtım gerçekten iki yüz ruhum bok oldu. Pardon dört yüz ruhum bok oldu ya.
Ah, lan verdiğin karakter de karakter olsa Allah'ın belası pislik. Allah belanı versin ha. Yani aynı karakterden iki kere atma şansı kaç yani, ben çok merak ediyorum. Neyse, o güzel güzel klasik Sonya. Da abi bak şimdi bunda bir şey de var yani. Klasik yani challenge karakter değil, normal karakterleri de atıyor. Lütfen at şunu, Şemsok Memsok bir şey. Yes, işte bu. <laughs> Erron Black çıktı, evet, ilk diamond'ımız çıktı, çok güzel. <coughs> Çok güzel yani, şu Kung Jin ağzına tüküreyim. Sen olmasaydın daha iyiydi ama neyse. Evet, şu an çok sevinçlim. Erron Black çıktı. Geçi bir, ev, bir evrim bile değil ama olsun, yine de diamond çıkarıyoruz yani. Bundan da iki üç tane açabilirim yani. iki üç tane. Beşlik de bundan patlatırız. Şöyle dimdirek onluğu yapıştıracağım. Sonra bir daha beşlik açarım. Dimdirek onu yapıştırıyorum abi. Allah aşkına lütfen lütfen. Lütfen bir diamond daha ver. Adam akıllı bir diamond ver lütfen. Bak onca diamond var. Güzel diamondlar var. Ver bir tane lan, oradan kenarda köşeden vardır bir tane. At işte bana. Atsana Warner Bros. At oğlum. At oğlum buraya. At oğlum. At. At. At.
Ne diyor bu?
Bir tane diamond at. Hadi. Versene oğlum. Ah, verdi. Bismillahirrahmanirrahim. Destur. Ya Allah. Bastım. Cın cın dın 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 dır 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 dır. Olur olur, bir tane bir taneden bir şey olmaz. Tamam tamam, kabulümdür. Dın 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 dırı dı dı dın dın dın. Ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor? Hadi oğlum. Bak telefon telefon bile kafayı yedi. Orayı geri alıp izlerseniz mavi bir şeyler çıktı. Telefon bile sinirlendi ya. Allah'ım ya Rabbim, çıkan karakterlere bak ya. Ya karakter de karakter olsa içim yanmayacak ya. <coughs> Şımartıyorsun beni bak. En güçlü karakter, en güçlü diamondlardan veriyorsun bak, beni şımartıyorsun. Bak şımartıyorsun. Olmuyor ya Allah. Oluyor oluyor. Çok güzel, bir tane daha ver. Ver işte bir tane daha ver. Oğlum dükkanda bağırıyorum anasını satayım şimdi yukarıdan ses <laughs> alacaklar ya. Allah'ım ya, dükkanın altına geçmişim, altta şeyde altta bir yer var, orada video çekiyorum, şimdi yukarıdan diyecekler ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Telefon düştü. Oğlum diamond veriyor lan. Ya bok gibi diamond olsa bile neyse yine de diamond veriyor yani. Sonuçta bir diamond oğlum. Oh. Çok güzel oldu. Hadi oğlum bir tane daha. Hadi oğlum. <laughs> Alışmıştık. Çok alışmıştık. Hadi oğlum lütfen bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tanecik. Hadi oğlum bir tanecik, bir tanecik. Hadi hadi hadi. Hadi lütfen lütfen please please please. Dın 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 dın. Aa, Tribok veriyorsun bak. Tamam Tribok da güzel de bir tane daha karakter hadi. Hadi bak yanacıkından öpürüm hadi. Hadi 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 lütfen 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 lütfen. Bak çok hızlı bastım. Çok hızlı bastım, çıkmıyor. Çıkmıyor. <laughs> Combat Cup. Heyecandan konuşamadım. Evet şöyle yavaş yavaş basayım. Parmağımı öptüm. Destir. Puh. Hı, ekranda tükürdük. Şak. Vurdum. Hadi bakayım. Aa, abi bok veriyorsun ya. Vallahi billahi ya. Hadi oğlum ya. Hadi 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 hadi. Bir tane ver, bir tane ver. Vermedi. Vermedi. Ha bu arada güzel ekipmanlar çıkardık ha. Bir ton ekipman çıkardık. Şuna bak çok güzel. Önceki sefer şimdi ben bunların hepsini alırım, abime atarım, abimi çıldırtırım. Gerçi attığım zaman abime bildirim gider, izler de bunu. Hadi oğlum çok güzel bir binlik daha açalım. Bu arada şey vermedi. Bu yabancılardan falan gördük, adam dedi bedava diamond karakterli ruh verecekler, marketten verecekler. Marketten vermediler, şeyden verdiler. Inbox'tan verdiler. Yani ruh vermediler ama şey verdiler. Yani o karakterle birlikte ruh vermediler ama baya baya ruh verdiler yani. Inbox'tan verdiler. Biz yani ben şeyden bekliyordum. Ben support kısmından bekliyordum yani. Ben şeyden beklemiyordum bu arada. Inbox'tan beklemiyordum. Hadi oğlum açtık. Hadi oğlum kemik. Bak telefon yine sarsıldı. Telefon bile kafayı yiyor yani. Diyor bu nasıl bir karakter? Allah'ın belası. Hadi lütfen güzel bir karakter çıkar lan. Altın istiyorum. Altın güzel bir karakter ver. Allah senin belanı versin ha. Allah belanı versin. Verdiğin karakterlere tüküreyim seni. Bundan güzel bir şey çıkmazsa tüküreceğim ekrana. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yes. Oğlum kaç tane diamond çıkardım amına koyayım. Oğlum kaç tane çıkardım lan. Lan böyle bir şans olamaz ya. Lan böyle bir şans olamaz oğlum oğlum lan böyle bir şans olamaz lo. Ne çıkıyor? Piercing Mileena. Piercing'ine sokayım. Neyse benim amacım bir tane daha diamond çıkarmaktı. Çıkardım arada. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Elder God Kenshi mi? Oo, yirmi üçe kırk dört kaç olacak lan bu?
otuz dörtte oha. Oha ama. Güzel oldu, güzel. Şimdi yarını beklesem mi yoksa üç yüz ya sikerim yarını marını
Terbiyesizlik yapma ya.
yapıştır onu amına. Lan oğlum, lan pişman oldum, başım bastım. Güzel bir karakter çıkmazsa Allah belanı versin. Aa, bu challenge karakter veriyordu. Abi ne yaptım ben ya? Oğlum bu challenge karakter veriyordu. Bu hiç iyi değildi. Ben niye açtım bunu ya? Tabi Ruhan amına koyayım, yukarıda yirmi yedi yazıyor ya. Ya yukarıda yirmi yedi yazıyor ya. Orada yedi bin vardı ya. Canım sıkıldı. Bu arada önceki peklerden de açabilirsiniz. Ben son güne bıraktım. Yani belliydi böyle bir şey geleceği. Ben bunu bekliyordum. Benim tavsiyem abi, Gold Challenge karakterli şeyleri açmayın. Açarsanız böyle yarraktan şeyler çıkar, affedersiniz. Yani bu ne şimdi? Oo, Sento bile çıktı, çok iyi lan. Çok iyi, çok güzel, çok güzel. Yani böyle sıç, sıçmak gibi şeyler gelir yani. O yüzden benim tavsiyem abi. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir hata? Tövbe yarabbi, estağfurullah. Allah Allah. Aa, smoke, smoke evet çok güzel. Gold, Gold karakter yazan pekleri açın. Çünkü bu Noob Saibot, ondan sonra klasik Shang Tsung falan, onların çıkma ihtimali var. Ya abi bir şey diyeceğim. İstersen daha da fazla ver ya. Bok ver, bok bok. Şimdi boku suratıma at anasını satayım. Hadi lan bari bir tane diamond. Hadi oğlum lütfen lütfen. Please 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 bir tane diamond de. Oo, Sub-Zero Triborg severiz. Güzel. Ya böyle challenge karakter açarsanız böyle bok gibi şeyler çıkar. Normal yani. Bir tane diamond verme hele sen. Hele sen bir diamond verme, bak ben nasıl şikayet ediyorum sizi. Şikayet edeceğim diyeceğim. on tane pek açtım, bir tane bile diamond çıkmadı. Allah belanızı versin diyeceğim. Sessiz kalmak istiyorum. Tamamen sessiz. Anasını satayım, on tane pek açtık, bir tane diamond çıkmadı ya. Ya şimdi diğer olan diğer di, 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 konuşamadım ne diyor olabilirsiniz. E, önceki şeyden çıktı, bak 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 buradan Shang Tsung'u veriyorsun, çıldırtma beni bak. Bak buradan Shang Tsung'un şeyini atıyorsun. Shang Tsung'u da at gitsin be. Şimdi diyor olabilirsiniz önceki şeylerde yedi tane, altı tane, beş Ben ne dedim lan? Demedim mi Shang Tsung'un şey çıktı, Shang Tsung çıkacak bundan sonra. Ben demedim mi lan? Çıkardım lan Shang Tsung'u. Anasını siktim lan. Çıkardım mı lan? Çıkardım mı lan? Çıkarırlar böyle işte. Yeah. Yeah.
Tribord çıktı. Evet, biri geliyor. Evet. Evet, devam ediyoruz. Şurayı hızlı aç. Burada fazla ses çıkaramam, kusura bakmayın. Hayır. Yapma bunu bana. Evet, sondan da bok parçası çıktı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi <laughs> şu son tarafta hani biraz şimdi siz yeni izleyeceksiniz ama bu <laughs> olayın üstünden, pek açmanın üstünden bir gün geçti. Şöyle hemen göstereyim yeni diamondlarımızı, karakterlerimizi. Şöyle hemen Neves'lara bir bakalım. Bu arada ben Ömer abinin hesaba baktım. Şöyle göstereyim. Ben Ömer abinin hesabına girdim arkadaşlar. Videosunu çekmiştim ha, bu önceden olmuştu. Triborg'umuz üçüncü evrim oldu. Sonya Blade birinci evrim. Şöyle bir şey oldu. Oyundan attı. Değişik değişik şeyler yaptı. Boktan şeyler. Video bok oldu. Tekrardan çekeriz. Sağlık olsun. Şöyle Kung Jin üç tane var. Ee, Raiden bir tane çıkmıştı. Ya zaten gördünüz, D'Vorah bir tane çıktı. Bir tane Sonya Blade. Ondan sonra <clears throat>
Sıç. Gel bir de suratıma sıç.
iki tane Mileena çıktı. Yani böyle şeyler çıktı. Pek fazla bir şey çıkmadı. Kraken Reptile falan çıktı. Cyber falan çıktı. Ondan sonra Smoke falan çıkmış mıydı hatırlamıyorum, neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın. Bu arada istediğiniz, yani çarınızı tanıtmamı istiyorsanız bana gerçekten yazabilirsiniz. Evet, bu kadardı. Hoşça kalın. Kapansana amına koyayım ya.
Oh my God.
Kafanı sikeyim.
Bağırma lan milletin içinde! Yeter lan yeter! Yeter!